Gökyüzü bu ay bizlere yeni başlangıçlar, farkındalıklar ve tamamlanmalar vaat ediyor. Özellikle altı Haziran'daki İkizler Yeni Ayı ve yirmi iki Haziran'daki Oğlak Dolunayı hepimizin hayatında güçlü etkiler bırakacak. Bu videoda her burç için aşk, para ve sağlık başlıklarında öne çıkan gelişmeleri anlattım. Hazırsanız yıldızlara birlikte kulak verelim. Haziran ayında aşk hayatınızda beklenmedik gelişmeler gündeme gelebilir sevgili Koç. Özellikle altı Haziran'daki yeni ay size yepyeni bir flört kapısını aralayabilir. Yalnızlar için sürpriz bir karşılaşma mümkün. Finansal olarak on dört Haziran sonrası Merkür'ün Yengeç burcuna geçişiyle ev içi harcamalar artabilir. Dikkatli olmakta fayda var. Sağlık açısından Haziran ortasında baş, göz ve migrenle ilgili rahatsızlıklar ortaya çıkabilir, stres yönetimi önem kazanıyor. yirmi iki Haziran'daki dolunay kariyerle ilgili net kararlar almanızı sağlayabilir. Haziran'da aşk hayatınızda duygusal derinlikler öne çıkıyor sevgili Boğa. Özellikle yirmi iki Haziran'daki Oğlak Dolunayı ile birlikte ilişkilerde resmiyete geçme temaları güçlü. Maddi konularda on yedi Haziran sonrası artan gelir fırsatları yeni bir anlaşma ya da iş teklifiyle desteklenebilir. Sağlık açısındansa boğaz bölgesi, tiroid ve beslenme düzeninize dikkat etmeniz gereken bir süreçtesiniz. on dört Haziran'da Venüs'ün burç değiştirmesi estetik veya dış görünüşle ilgili adımlar için de elverişli. Haziran sizin ayınız sevgili ikizler. Güneş burcunuzdayken altı Haziran'daki yeni ay size taze bir sayfa açma enerjisi veriyor. Aşk konusunda adım atmak isteyenler için harika bir zaman. Maddi konularda özellikle on bir on beş Haziran arası fırsatlar çıkabilir. Ancak ani kararlar almamaya dikkat edin. Sağlığınız genel olarak iyi olsa da aşırı koşturmalar mide ve sinir sisteminizi yorabilir. yirmi iki Haziran'daki dolunay size değer yargılarınızı yeniden gözden geçirme çağrısı yapıyor. Haziran'ın son haftasıyla birlikte sizin için duygusal bir dönem başlıyor sevgili Yengeç. yirmi iki Haziran'daki dolunay, ilişki ve ortaklıklarınızda tamamlanma ve yüzleşme enerjisini beraberinde getiriyor. Aşk hayatınızda artık neyi isteyip neyi istemediğiniz netleşiyor. Para konusunda altı on dört Haziran arasında bazı belirsizlikler yaşanabilir, acele karar vermemeye çalışın. Sağlığınız ise özellikle uyku düzeni ve bağışıklık konularında hassas olabilir. Beslenme ve dinlenmeye önem verin.
Sevgili Aslan, Haziran'da sosyal çevreniz hareketleniyor. Özellikle altı Haziran'daki yeni ay, yeni tanışmaları ve arkadaş ortamlarında filizlenen aşklara işaret ediyor. Para konularındaysa on dört Haziran sonrası yaratıcı projelerden kazanç sağlama ihtimaliniz artıyor. Sağlık açısından Haziran ortasında kendinizi yorgun ve enerjisiz hissedebilirsiniz. Dinlenmek ve vitamin takviyeleri faydalı olacaktır. yirmi iki Haziran'daki dolunay, iş ortamında bazı krizleri veya kapanışları beraberinde getirebilir. Haziran ayında kariyer alanında güçlü etkiler altındasınız sevgili Başak. altı Haziran'daki yeni ay, yeni bir iş teklifi ya da terfi gündeme getirebilir. Aşk hayatınızda ise ay ortasından sonra duygusal kararlar almanız gerekebilir. Kalbinizi dinlemekte fayda var. Para konularında temkinli ilerlemeli, on on sekiz Haziran arasında büyük yatırımlardan kaçınmalısınız. Sağlığınız genel olarak iyi fakat stres kaynaklı mide sorunlarına dikkat edin. yirmi iki Haziran'daki dolunay, çocuklar ya da hobilerle ilgili gündemleri netleştirebilir. Haziran size derin düşünceler ve yeni keşifler getiriyor sevgili Terazi. Özellikle altı Haziran'daki yeni ay, eğitim, seyahat ve hukuki konularda güzel başlangıçlara işaret ediyor. Aşk hayatınızda duygusal bağlılık öne çıkıyor. Özellikle uzak mesafe ilişkileri gündemde olabilir. Maddi olarak on dört Haziran sonrası artan sorumluluklar sizi bütçe düzenlemeye zorlayabilir. Sağlığınız açısından bel ve böbrek bölgelerine dikkat etmenizde fayda var. yirmi iki Haziran'da ev ve aileyle ilgili bir karar kapınızda olabilir. Bu ay sizin için ruhsal derinliklerin ve ilişkilerde dönüşümün zamanı sevgili Akrep. altı Haziran'daki yeni ay, maddi konularda yeni ortaklıklar ya da beklenmedik bir miras ödeme konusunu gündeme getirebilir. Aşk konusunda gizli duygular su yüzüne çıkarken eski bir kişiyle yeniden iletişim kurulabilir. Sağlık açısından bağışıklık sisteminizi güçlü tutmalısınız. Özellikle on beş yirmi iki Haziran arası dikkatli olun. yirmi iki Haziran'daki dolunay kısa bir seyahat veya hukuki konularla ilgili netlik getiriyor. Haziran, ilişkiler açısından en yoğun aylarınızdan biri sevgili Yay. altı Haziran'daki yeni ay, aşk ve ortaklıklar evinizi aydınlatırken, yeni bir ilişki ya da mevcut ilişkinizde önemli bir adım gündeme gelebilir. Para konularında ise on dört Haziran sonrası borçlar, kredi ya da ödemeler konusunda daha dikkatli olmalısınız. Sağlıkta özellikle kas ve kemik sisteminize dikkat. Spor yapıyorsanız sakatlıklara karşı temkinli olun. yirmi iki Haziran'da içsel bir farkındalık sizi derinlemesine değiştirebilir. Haziran ayında iş ve günlük rutinlerinizde yoğunluk artıyor sevgili Oğlak. altı Haziran'daki yeni ay, yeni bir iş planı ya da sağlıkla ilgili bir yaşam düzenlemesi getirebilir.
Aşk hayatınızda ise yirmi iki Haziran'daki dolunay burcunuzda gerçekleşeceği için ilişkinizde kritik bir karar süreci yaşanabilir. Maddi olarak kontrollü olmanızda fayda var, özellikle on yedi yirmi iki Haziran arası riskli yatırımlardan uzak durun. Sağlığınız bu ay daha ön planda, özellikle diş, kemik ve diz bölgesi hassas olabilir. Haziran, sizin için yaratıcı enerjilerin, aşkın ve eğlencenin ayı sevgili Kova. altı Haziran'daki yeni ay, romantik bir başlangıcı, hatta ani bir aşka yelken açmayı müjdeliyor. Para konusunda ise on dört Haziran'dan sonra çocuklar, hobiler ya da kişisel yatırımlar alanında ani harcamalara dikkat etmeniz gerekebilir. Sağlık açısından ruhsal denge ve uyku düzeniniz öne çıkıyor. yirmi iki Haziran'daki dolunay, içe dönüp gerçek ihtiyaçlarınızı fark etmenizi sağlayabilir. Haziran ayında aile ve ev temaları ön planda sevgili balık. altı Haziran'daki yeni ay, taşınma, evde değişiklik ya da aile içinde yeni başlangıçları destekliyor. Aşk hayatınızda içsel bir sorgulama dönemi olabilir. Bir ilişkinin devam edip etmeyeceği konusunda karar almak zorunda kalabilirsiniz. Finansal olarak temkinli ilerlemelisiniz. Özellikle ayın ikinci yarısında gereksiz harcamalardan kaçının. Sağlıkta ise duygusal dengenizi korumak için doğayla vakit geçirmek iyi gelecektir. yirmi iki Haziran'da sosyal çevrenizden güçlü bir destek alabilirsiniz. Haziran ayı bizi her yönüyle büyütmeye, geliştirmeye ve gerçeklerle yüzleştirmeye geliyor sevgili dostlar. Gökyüzünün rehberliğinde yol alırken duygularınızı küçümsemeyin ama aklınızı da göz ardı etmeyin. Burcunuz kadar yükselen burcunuzu da dinlemeyi unutmayın. Eğer bu videoda kendinizi bulduysanız beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı ihmal etmeyin. Yıldızlar hep yolunuzu aydınlatsın.